2021 yılının ortalarında bir şehirden daha büyük devasa bir buzdağı Antarktika'dan koptu. Öyle büyüktü ki neredeyse Paris'in 40 katı ve Manhattan'ın 73 katı kadardı. Güney Afrika'da Port Elizabeth kenti yakınlarındaki küçük tatil kulübenizden çıktığınızı düşünün. Daha yeni uyandığınız için elinizde bir fincan çay var. Manzara terasının kenarından önünüzdeki engin Hint Okyanusu'na bakıyorsunuz. Gözünüze bir şey takılıyor. Sağ tarafta ne olduğunu anlayamadığınız muazzam bir şey var. Bu 90 metre yüksekliğinde gözünüzün alabildiğine kilometrelerce uzanan dev bir buz tabakası. Yavaş yavaş ama hiç durmadan ilerliyor ve açıklara doğru yöneliyor. Yeterince uzağa giderse Avustralya'nın batı kıyılarına ulaşabilir. Ön tarafında bir yunus sürüsü bazen gemileri takip ettikleri gibi oynuyor. Gerçi o gemiler bu dev boyutlu kütlenin yanında birer nokta gibi kalırdı. Öyle şaşırıyorsunuz ki elinizdeki fincanı düşürüyorsunuz. Gözleriniz fal taşı gibi açıldı. Bu şey bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünüyor. Acaba bu bir rüya mı? Yoksa halüsinasyon mu görüyorsunuz? Hayır, o A-76. O gerçek ve şu anda hareket halinde. Ona ne olacağını ancak tahmin edebiliriz. Gerçi bilim insanlarının birkaç teorisi var ama önce onun boyutunu kavrayalım. Bu buzdağı 177 kilometre uzunluğunda ve 25 kilometre genişliğinde. Devasa bir parmağa benziyor. Bu buzdağı Dover kıyısında durup Manş Denizi'nin diğer tarafındaki Fransa'ya baksaydınız göreceğiniz şey kadar büyük. Manş Denizi'nin en dar yeri 34 kilometredir. Yani o mesafenin aşağı yukarı 3'te 2'si buzdağı ile kaplı olacaktı. Tabiri caizse aşağı dönük şekilde kayan bir parmak gibi görünüyor. Diğer tarafa bakıyor olsaydı Manş Denizi'ne yine girebilirdi ama en dar noktaları buzdağından daha dar olduğu için İngiltere ve Fransa kıyılarına çarpardı. Karaya çıkar İngiltere'nin yeşil düzlüklerinde kayardı. Yeşilliğin üzerinde bembeyaz bir buz kütlesi. Fransa'nın üzüm bağlarından geçerdi. Etrafındaki her şeyin sıcaklığını geçici olarak düşürdüğü için o üzümler jöleden kristaller gibi görünürdü. Otoyollara çıkardı ve arabalar durup başka bir galaksiden gelmiş gibi görünen bu devasa şeyi incelerdi. Geçerken bir parçasını kırıp içeceğinizi atabilirdiniz. Bunu başaramazsanız onu Londra'nın kenar mahallelerinde buz tırmanışı yapmak için kullanabilirdiniz. Yazın bayağı kullanışlı olurdu. Ama şimdi gerçekte olanlara ve bilim insanlarının başına geleceğini düşündükleri şeylere geri dönelim. 2022'nin başlarında A-76 dünyanın en büyük yüzen buzdağıydı. Mayıs 2021'in ortalarında Filchner-Ronne buz sahanlığından ayrılmıştı. Buna buz yavrulaması ya da buzul yavrulaması da denir. Bu buz kütlelerinin bir buzulun kenarından kopmasıdır. Sonra buz kütlesi ayrılarak kendi başına bir buzdağı olur. Yakınlarında olsanız bol bol çatırtı ve muazzam bir patlama sesi duyardınız.
60 metreyi bulan buz blokları ayrılıp suya çarpınca büyük dalgalara da sebep olur. O dalgalara girmeye macera sever sörfçüler bile cesaret edemez. Buz yavrulaması doğal bir olaydır. A76'nın koptuğu bölgede son yıllarda biraz değişiklik oldu. A76'dan daha büyük buz kütlelerinin koptuğu da görüldü ama bu şu anda dünyadaki en büyüğü. Bu buz kütlesini İngiliz Antarktik araştırmasındaki bilim insanları gördü. Avrupa Uzay Ajansı'nın Sentinel-1A uydusunun koparken yakaladığı uydu görüntüleri de var. Yavrulamanın boyutunun 4300 kilometre kare olduğu tahmin ediliyor. Şu anda Antarktika yakınlarındaki Weddell Denizi'nde. Weddell Denizi, Güney Kutup Denizi'nin bir parçasıdır. Adını 1823'te bu bölgeye ilk kez gelen İskoçyalı denizci James Weddell'dan aldı. Bilim insanları bütün denizlerin içinde suyu en berrak olanının Weddell Denizi olduğunu düşünüyor. Bir tekneden bu denizin derinliklerine atladığınızı düşünün. Kim bilir ne muhteşem bir manzarası vardır. Bu bölge balina ve foklarla dolu. Aşağı bakınca katil balinaları, kambur balinaları, minik minik balinalarını, leopar foklarını ve yengeç yiyen fokları görebilirsiniz. Karaya doğru bakarsanız büyük ihtimalle bir Adalı penguenleri kolonisini de görebilirsiniz. Bu bölgeye hakim olan penguen türü budur. Çünkü zor koşullara kolay uyum sağlar. İşin aslı onların dünyada yaşadığı tek yer burası. Ne inanılmaz bir yaban hayatı çeşitliliği. Hem de bunu geminizin güvertesinin rahatlığında sıcak çayınızı yudumlarken seyredebilirdiniz. Buralar bayağı soğuk olabiliyor. Zaten ilk fincanınızı da düşürmüştünüz. Bilim insanları A76'ya ne olacağını anlamak için başka verilere başvuruyorlar. Mesela A68 denen A76'dan bile daha büyük başka bir buzdağını inceliyorlar. Bu buzdağı 2017'de Antarktika açıklarındaki Larsen C olarak bilinen buz sahanlığından kopmuştu. Her ne kadar heyecan verici olsa da bu buzdağının da Manş tüneline doğru açıldığı düşünülünce dehşet verici olabiliyor. Neyse ki A68 sıcak denizlere açıldı ve 2021'in başında tamamen parçalandı. Bu bayağı hızlı bir yok oluştu. Daha önce gözlemlenen bazı buzdağları 18 yıl kadar parçalanmamıştı. Bir de nispeten soğuk denizlerde kaldığını düşünün. Her şey A76'nın nereye gitmeye karar vereceğine bağlı. Uydular bilim insanlarının bu devin hareketlerini takip etmesini kolaylaştırıyor. Oysa eskiden buzdağlarının farkına bile varılmayabilirdi. İşte A76'nın 148. gününde muhtemelen A76A, A76B ve A76C adı verilecek olan 3 parçaya ayrılacağını böyle biliyorlar. Bu sayıların sıkıcı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat isimlendirme ilk görüldükleri Antarktik kuadrantına göre yapılıyor. Bu muazzam kütleler tamamen parçalanırsa deniz seviyelerinin yükselmesine sebep olmayacak. Çünkü zaten yüzen buz sahanlığının bir parçasıydı. Bu buz kütlelerinin bardağınızda olduğunu düşünün. Zaten belirli bir yer kaplıyorlar. Sadece buzdan suya dönüşebilirler. Bunun gibi buzdağları karada bulunan buzullardan veya buz örtülerinden farklıdır. Buzul ve buz örtüleri kopup eriyince bu deniz seviyelerini yükseltir. Mesela Antarktika'nın bütün buz örtüsü erise deniz seviyelerini neredeyse 58 metre yükseltirdi.
A-76'nın muazzam olduğunu düşünüyorsanız ki öyle, yanında küçücük kaldığı başka bir buz kütlesi için acaba ne düşünürdünüz? Kayıtlara göre en büyük buzdağı Kasım 1956'da görüldü. Güney Pasifik Okyanusu'nda Scott Adası'nın 150 mil batısındaydı. İlginçtir ki onu gören de USS Glacier yani Buzul adında bir gemiydi. Bu buzdağı 31 bin kilometre alana sahipti. Belçika ülkesinden bile daha büyüktü. A-76'nın parçalarına ne olacağı birkaç etkene göre değişiyor. Okyanus akıntılarının, rüzgar yönünün ve hızının önemli bir etkisi var. Kıyı şeritlerine yaklaşarak yüzen buz kalıplarına dönebilirler. Sığ sulara sürüklenip deniz tabanına çarparak deniz yatağı oyuğu açabilirler. Buzdağının en derin kısmı bir teknenin omurgası gibi davranabilir. Okyanus tabanına saplanır ama buzdağının büyük boyutu durmasına engel olur. Sonunda tabanı yararak uzun, dar bir oluk ya da bir oyuk açar. Balıklar dağılır, dünya sarsılır. Çıkan gürültü korkutucu olabilir. Esasında bunlar buzulların bulunduğu kıyı kesimlerinde oldukça sık rastlanan şeylerdir. Bunlardan biri ortalığı kasıp kavururken scuba dalışı yapmayı hiç istemezdiniz. Bununla birlikte ortaya muhteşem bir manzara çıkardı. Buzdağları genellikle eriyerek ya da parçalanarak dağılır. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi kütlesini ve yüzey alanını değiştirir. Rüzgar ve okyanus dalgaları da eklenince bu buzdağının modellemesini yapmayı zorlaştırabilir. A-76'ya gelince bekleyip görmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bitirmeden önce Manş Denizi'ndeki hayali yolculuğumuza geri dönelim. Manhattan'ın 73 katı büyüklüğündeki buz adası, Kelt Denizi'ni işaret eden parmak dondurma şekliyle istikrarlı bir şekilde ilerliyor ve durdurulması mümkün değil. Bu olağanüstü manzarayı geçerken seyretmek için hem İngiltere hem de Fransa kıyılarından yüz binlerce insan doluşmuş. Buzun tepesinde neşeyle oynayan binlerce penguen var. Neredeyse kıyıda onları seyreden kalabalığa el sallıyor gibi görünüyorlar. Çocuklar tanık oldukları bu en müthiş manzarayı neşeyle tezahürat yaparak seyrediyorlar.